Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'cuyla ve Kız Ecrin ve Roblox Star'la birlikte bu oyunu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada biz de buradayız.
Ben de Roblox kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Roblox'cu da burada. Roblox'cu ne haber?
Kız Ecrin de burada arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olun.
Ben de buradayım.
Ben de Roblox Star'da burada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri bekliyorum dostum.
Evet arkadaşlar, ben bu anda Elvin'in yanındayım.
Neredesin abla?
Buradayım.
Kız.
Şimdi Elvin benim bir karakterimi göster istiyorsan.
Gel buradasın. Aa, polisler seçiliyor.
Heh. Bakalım kim?
Polis kim acaba?
Bakalım. Evet.
Kim? Aa,
Aa, ben polisim arkadaşlar.
biz saklanacağız.
Siz eşyasınız, ben polisim. Bakalım sizi bulabilecek miyim?
Bakalım hangi eşyayız?
Teker teker konuşalım arkadaşlar.
Elvin.
Efendim?
Ben top oldum.
Ama değiştirebiliyorsunuz şöyle. Ben top olacağım.
Arkadaşlar
Kanka neredesin?
Ben böyle bekliyorum. Normal mi böyle beklemek?
Aa, buldum seni. Gel gel gel, neredesin? Bak buradasın.
Elvin böyle beklemek normal mi?
Busper 53 ne haber?
Elvin böyle beklemek böyle mi?
Evet, böyle böyle.
Bu kim oğlum?
Ne haber?
ben
Roblox Star. Gel beni takip et.
Evet 19 arkadaşlar.
o ben nasıl değişeceğim? Ah, ben bir basketbol topu oldum kanka.
Evet.
Ha, basketbol topu mu oldun?
Ben gördüm onu. Tam ben sizi yakalamayacağım arkadaşlar.
Masanın altına girin, orada bizi öldüremiyorlar.
Dur ben başka bir şey olacağım.
Maalesef. 6, 5, 4, 3, 2,
Masanın Busper 53, Roblox'cu Star.
Bekle dur kanka.
1 ve arkadaşlar başladık.
Masanın altına gir. Masanın altına gir.
Hayır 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 kanka kanka.
Geliyoruz, görürsünüz siz.
Kanka kanka.
Yakalarlar seni. Ha, gel gel gel.
Kanka kanka.
İçeri gir. Ha. Burada bizi yakalayamayacaklar.
Arkadaşlar şu an hemen açıklama kısmına da benim kanalımı koy.
Tamam, yazarım arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın.
Koy, niye yazacaksın?
Aa, burada burada. Birisi geldi bizim yanımıza.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Evet, daha gidemedim ha.
Yeter.
Abi şu an bizi var ya bulamıyorlar Elvin.
Benim ismimi de yazıp buluyor, görüyorlar ama yap.
Sen bu Roblox şu. Oo, Roblox şu nereye saklanmış?
Roblox'cu.
Roblox'ta bayağı iyi bir yere saklanmış arkadaşlar. O Roblox Star ve Roblox'u çok iyi oynuyor parkurlarda bazen.
Benim telefonum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kayra da burada.
Bulamıyoruz. İlk hepiniz top musunuz? Nesiniz?
Bizim ikimiz topuz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben Elvin'le
Topuz, basketbol topu.
Aa, gördüm sizi.
Aa, gördü bizi.
kaç kaç kaç.
Kaçma, yakalar. Yakalayamıyor bizi burada.
No. Yakalayamaz ki.
Efe oradan yakalarsanız kaç. Heh.
Neredesiniz?
Biz altındayız.
<laughs>
Bak bak.
Ya ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Bye.
Yakalayamıyorlar arkadaşlar.
Aa!
Kız Ecrin ne haber, buradayım. Zıplıyorum.
Ama ben
Allah.
Kız Ecrin buradayım.
öldüm abi.
Kız anam gir gir gir.
Canım azaldı.
Roblox'u sen öldün mü?
Elvin, polisler ölünce ne oluyor?
Beni öldürdüler.
Beni de.
Arkadaşlar ben... Aa, Efe de ölmüş.
Aa, Efe değil oğlum.
Aa. Ha. Roblox Star arkadaşlar.
Ve ben öldüm arkadaşlar.
Aslında onların ismi bir tane Roblox Star'ın ismi Efe, Roblox'un da ismi Yusuf.
Aa, Efe buradasın. Ben de yanındayım Efe.
Ama öldü o.
Aa, sen musun?
Evet.
İsmini değişmişsin, az kardeş olmuş.
Evet.
Arkadaşlar yani kız Ecrin ve şeyi beğenmeyi unutmayın, Roblox Star'ı.
Elvin.
Efendim.
Yanıma gelsene.
Neredesin ki? Ay gördüm seni, ne haber?
Kaç kişi kaldı? İyi. Maalesef ben.
Hello papi.
Gelin.
Arkadaşlar bu arada benim ismim bu 053 olabilir ama aslında Roblox Star'dır.
Paralarım Leyla'ya.
Allah şuraya çıktım.
Allah.
Buraya da çıktım.
Hadi parkur parkur.
Buraya da çıktım. Ben parkurlarda çok iyiyim arkadaşlar.
Arkadaşlar parkurlarda iyi oynuyorlar.
Bir dahaki videomuzda parkur olabilir arkadaşlar.
Parayı aldım ben.
Paraya.
Ben parayı aldım Elbi.
Bakın arkadaşlar Roblox'u da parkurları geçip geliyor.
Beni söylesene oğlum.
<laughs>
Beni unuttun lan.
Roblox Star.
Roblox Star parayı aldı geldi.
Hadi bekleme yerine gidelim.
Dostlar.
Oo, benim bayağı param var. Gideceğim bir şey alacağım. Open.
Kanka. Evet ve bitti.
Ne çıktı?
Kim kazandı?
Kim kazandı?
Bu kazandı.
Oo.
Oo, ben bu oldum. Bunu kazandım bakın.
Aa, o ne?
Bir tane bir şey kazandım böyle.
Ben bir şey kazanamamışım.
Ben de kazandım aynısından.
Bir tane daha mı oynuyoruz Elvin?
Evet bir tane daha. Şimdi 118.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlı geçiyor maçlarımız inşallah.
Aa, 22 saniye var başlamamıza.
Aynen. 19 saniye, 17,
Evet.
17.
15 saniye oldu.
Saniyeler hızlıca artıyor arkadaşlar.
Kız Ecrin seninki niye kasıyor?
Kasmıyor ki bak böyle.
Kasıyor oğlum.
Yo.
Roblox.
Bak Efe böyle ben.
Roblox Star ve Roblox'cu çok iyi.
Elvin neredesin?
Bakayım.
Aa, ben polis oldum.
Daha belirlenmedi ki.
Daha belirlenmedi ki.
Kim? Ugurufu. Oo, üçümüz.
Üçümüz.
Aa, üçünüz arkadaşlar, üçü.
Sen Roblox'cu.
Bana bakmayın. Üçünüz.
Üçümüz.
Üçümüz oldu.
Bu ne lan? Lan bu iki olan kim olur?
Roblox'cular Roblox Star'la. Polis olduk biz.
Evet arkadaşlar.
Ama nereye saklandığınızı görebiliyoruz ki.
Evet.
Beni görmeyin tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şu an gerçekten maçlarımız çok heyecanlı geçiyor. Şu an ben her yeri arıyorum. Ecrin'i buluyorum şu an. Şu an bakın etrafı arıyorum.
Ablam çok iyi saklanmış kız Ecrin.
Daha saklanamadım da.
Ama seni göremiyor.
Aa, ben şu an Ecrin'i takip ediyorum.
Ben onu göremiyorum.
Elvin.
Aa, kaybettim.
Ben onu...
Elvin like.
Like.
Like, evet, like tuşuna basmayı ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın.
Vallahi ben saklandım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Aa, başladık. Ama 6 tane mi kaç tane var, o kadar yanlış bulmayın yani.
Yani yanlış bulmayın.
Bak bu birisi.
nasıl vuruyorduk?
Basıyorsun onlara öyle.
Basacaksın.
Basıyorum, bir şey olmuyor.
Bak bu birisi, bak bu birisi. Bak hareket etti.
Arkadaşlar
Birisini ben yakaladım.
15 like gelirse ilkten az 15.000 like gelirse gelir belki 15.000 like ya
Bin mi Efe?
Yani gelirse arkadaşlar.
1000 like gelir ya 100 like gelirse arkadaşlar 100 ağzım bozuldu.
Söyleyemem.
100 like gelirse arkadaşlar bunun serisine devam edeceğim.
Ben birisini buldum. Birisini buldum.
Vur ona. Roblox'u vur ona.
Benim üst katımda Hera Papi yazıyor.
Sen kimsin oğlum?
O grubu yazıyor.
Öldürürüm bak seni ha.
O grubu birisini öldürmüş arkadaşlar.
Evet, o grubu birisini öldürdüm.
Sonra sen de öldürmüşsün.
Evet, ben de öldürdüm.
Değil mi?
Aa, merdiven var.
Şu ne? Aa, bu değilmiş.
Arkadaşlar ben ne olduğumu söylüyorum. Arkadaşlar ben şövalyeyim.
Şövalye.
Onu öldürmüşüm ama.
Bakayım.
Hera Papi bakma.
Aa, yalan söylüyorsundur.
Niye söyleyeyim size yerimi?
Ben şu an
Aa, kalp buldum.
Kalbi ben alayım, canım az.
Benim de azdı ama şövalye bak bu. Yok, bu değil.
Ha. Efe sen neredesin?
Ya şu niye ölmüyor?
Selamun aleyküm biraderim.
Onlar sırayla sıralanmış.
Bir canım var oğlum.
Nasıl? O zaman kimseyi öldürme. Bana söyle. Aa, öldü.
Benim.
O grubu öldü diyor.
Ama benim bir kalbim var benim.
Ben şu an birisinin peşindeyim.
O kalbi bana verseydin ben.
Ölsene. Öldürdüm birisini.
Evet Efe Bedir diye birisini
Roblox'cu öldü arkadaşlar.
Çünkü benim bir kalbim vardı.
öldürdü.
Evet arkadaşlar, onun bir kalbi vardı.
Benim 3 kalbim var.
Benim bayağı kalbim var.
Elvin bana o kalbi bıraksaydı ben ölmezdim.
Aa, ben birisini de öldürdüm.
Evet.
Evet, Buz Pro 53 birisini öldürdü.
Efe söylemene gerek yok, biz görebiliyoruz.
Roblox Star.
Roblox Star. Roblox'u da öldü. Yanlış kişiye vurduğu için. Sen şövalye misin kız Ecrin?
Ha, birisini öldürdü Elvin.
Hera Papi birisini öldürmüş.
Aa, şuradan kalp alayım.
Ah.
Ha, oo, kalbim yükseldi.
Benim zaten yüksek, bir canım az.
Benim 100.
Benimkisi sıfır.
Aa, buralarda birileri var kesin. Gel gel.
Geliyorum.
Kimse yok şu an benim yanımda.
Oğlum şu evde birisi var.
Kimse yok demek ki.
Aha, bu eve gireyim.
Efe senin yanındaki araba var ya.
Ha.
Ha orada orası şey, orada birisi var. Yani onu öldür.
Araba mı?
Benim yanımdaki arabamı.
Ha orada.
Bak bu mu?
Ha onu öldür.
Sen nereden görüyorsun?
Ben söyleyemem.
Emin misin?
Yalan dedi.
Attım kafadan <laughs> çünkü.
Allah Allah sen.
Arkadaşlar yeneceğime inanıyorum.
Bak sen birden.
Bak kesin şu yok.
Abi ben ilk öldüm ha. 7, 6, 5.
Arkadaşlar şunlardan tiksindi. Aha! Bu yerden değil. 1, 2. Allah vuramadım ona ya.
Ha ben kazan.
Muhammed mi?
Ya bu kim ya?
Aa. Tüh.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ya.
Yine 29 saniye.
Arkadaşlar Elvin bana kalp, o kalbi bıraksaydı.
Aha. Üst katta bir yer var.
Kazanırdı ama. Arkadaşlar.
Ben birinciyim bakın.
Ha. Elvin birinci.
Evet arkadaşlar. Kayra da geldi yanımıza.
Kayra gider misin?
Evet. Kayra <laughs> kavgaya başladı.
Dostum beni göstersene.
Hop hop. Geliyor. Dostum başlıyoruz.
Bakın bak ben neredeyim.
Bakalım.
Bakalım kim polis olacak arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Biz miyiz gene? Bakayım. Ben olmadım.
Bakalım. Ben hiçbirim.
Bu grubu oldu.
Hayır, Yusuf da olmadı.
O grubu 100 Roblox'cu.
Oldu.
Hayır, restoranda saklanacağım.
Aa ben buyum.
Ben de neyim?
Aa ben buyum.
Ben klozetim.
Ben klozetim.
Ben şu an söyleme ama.
Ben de. Yusuf sen polis misin?
Yok.
Bu grubu ne haber? Bu grubu çok güzel yeri bulmuş.
Neden? Yusuf polis değil. O zaman rahatlaş
Grubu
Ben
Var ya Efe çok güzel ha.
Roblox'cu sen neredesin?
Hoa Efe'ye bak. Bakma lan.
Ya bakma.
Ben polis değilim ki.
Bir şey değil mi? Efe'yi asla bulamazsınız.
Aynen.
<laughs>
Aynen beni asla bulamazsınız.
Beni hiç bulamazsınız.
Yusuf'a bakayım. Merak etme söyleme.
Efe sen nesin?
Hayır abi.
Ha benim yerim bu.
Oynasam geliyor.
Aa gördüm seni.
Arkadan bak bakıyor oğlum lan. Sen nesin?
Sen neye bakıyorsun oğlum?
Ben buradayım.
Ho, oğlum sen nesin?
Ben buyum.
Abi beni görmezler inşallah ya. İnşallah beni.
Oğlum.
Hadi be adam öldürdü beni ya.
<laughs>
Tüh, öldüm ben.
Ben çöpüm.
Beni bulamazsınız oğlum.
Eymen sen nesin?
Ben sandalyeyim.
Abi.
Aa ben de sandalyeydim ama öldürdüler beni.
Ya neyse.
Oha asker de var.
Öldürdüler mi?
Beni bulamazlar. Değil mi Kayra?
Efe çok iyi bir yere saklanmış.
Aynen.
Ben de.
Bedirhan Babo Babat.
Benim yanımda kimse yoktu.
Öldürdü.
Benim yanımda kimse yok.
Sen Bedirhan'ı öldürdün ya, o da seni öldürdü.
Ama benim yanımda kimse yoktu.
Ne yapalım?
Yanımda kimse yoktu.
Aa Nisar'ı açayım mı?
Ya hayır.
<laughs>
Oğlum.
Nisar'ı ya.
Kızlar ben şimdi gidiyorum. Çünkü oyun oynuyorum.
Ne?
Ben şu an
Sen ne oynuyorsun?
Tele.
yok oyun oynuyorum arkadaşlarımla.
Arkadaşlar telefon numarası yaptı.
Tamam mı? Şimdilik görüşürüz.
Sen Roblox mu oynuyorsun yoksa ben de giderim.
Yok yok. Ben şimdilik oyun oynuyorum kuzenlerimle. Ben seni gece arayacağım.
Elif mi geldi?
Görüşürüz Nisan. Videoyu çeksene.
Hayır nerede?
Gel, ben buradayım. Bırak.
Evet arkadaşlar, Efe kafayı yedi.
Gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık sesler gelebilir.
Lan ben çıkmışım.
Efe oyundan çıkmış mı?
Yok ninem olmuş yani.
Maalesef.
<laughs> Beni şu an...
Arkadaşlar ya Roblox Star kafayı yedi yedi arkadaşlar. Şu an giriyorum tekrardan.
Arkadaşlar bu videodan sonra parkur gelebilir.
Evet yani.
Arkadaşlar çaktırmayın, kız Ecrin'e bir 100 like gelirse kız Ecrin'in Roblox'ta hesabını sileceğiz. Arkadaşlar hemen 100 like gelsin arkadaşlar kız Ecrin'e.
Arkadaşlar durun.
Kız Ecrin.
100 like değil, 100.000 like.
Allahu Ekber.
Hadi. Ya Allah'ım.
Asker de var lan. Ben buldum.
Ha.
Gidilmiyor.
Arkadaşlar ya ben tekrar giriyorum ya.
Abi.
Vallahi beni zevk alamadılar.
Bakayım neredesin? Aa Yusuf çok havası olmuş.
Ya ama arkadaşlar Roblox Star'ı beklemiyorlar arkadaşlar ya.
Aa, ben öldüm ya. Aa, bu 053 ne haber?
Ben gelmedim ki.
Ben buradasın.
Ben parkurdayım.
Ana.
Hani neredesiniz?
Gelmişsin Roblox Star.
Her an papeti geliyorum.
Elvin neredesin? Ha gördüm Hera Papi'yi.
Buradayım.
Lan ben kazanıyorum.
Efe ile oyun oynuyoruz.
Oğlum beni bırakın lan.
Hop hop hop.
Evet, kim kazandı?
Başladık.
Aha ben de geldim. Aha.
Muhammed hile mi yapıyor?
Yine bu kazandı arkadaşlar.
Oğlum bu hileci.
Arkadaşlar bu videodan sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için abone olmayı unutmayın.
100.000 like atın arkadaşlar.
Roblox Star, Roblox'u kız Ecrin'i linke koyacağız.
Aynen.
Görüşürüz.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.